Evet. Üçüncü maçımızı çekiyoruz şu an Pursaklar Spor U on sekiz'de T K İ U on sekiz arasındaki maç. İki maç bugün çektik.
Bunlar biraz daha çetin olur oğlum.
Çok soğuk bir hava olmasına rağmen inşallah
Bunlar biraz, he? Biraz daha.
Takımın bir
He?
sizlerden de aynı şekilde özveri ve destek bekliyoruz.
Büyük, bayağı büyük bunlar. Bak hep sakal, sakallı, sakal olan da var.
Maçları izleme ve paylaşma konusunda iki takıma da başarılar diliyoruz. Kırmızı beyazlı, kırmızı siyahlı formayla T K İ sahada, beyaz siyah formayla da e, semtimizin takımı Pursaklar sahada.
Sen ne zaman oynayacaksın on sekizde? İki sene sonra. Oo. on sekiz yaşında yani. Bunlar hep on sekiz yaşında mı? He.
Bakalım saat şu an dört. Ee,
Bak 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 aferin bak.
kaleye doğru gönderdi. Şu an rakipte Yusuf Tazecan'ı ilk on birde göremedim. O da Çiğdemtepe'de tanıdığım bir oyuncu.
Kaçta başladı?
Bir baksana kaçta başlamış. Tam saat dört.
Dördü yedi geçiyor.
dördü yedi geçiyor. beş geçe başladı.
Bir dakika oldu.
altı geçe başladı diyelim.
Beş geçe falan var.
Beş geçe başlamıştı.
Evet iyi. Erken bitsin ki akşam erken gidelim. Daha bir de bunlar fırına verilecek abi.
He. He?
Fırına verilecek bunlar bir de.
Bak.
Fırın dediğimiz YouTube.
He.
Daha ayarlanacak, edit yapılacak ha.
Evden mi veriyor YouTube'a?
He?
Evden mi veriyor?
Yeni bir bilgisayar aldım. Eski bilgisayarla uzun sürüyordu ya, şimdiki çabuk oluyor.
Editlemesi uzun sürüyor mu abi?
Yok çabuk oluyor ya. Şey öbür e, bilgisayarım kırık döküktü ya ekranı. E, on senedir kırık dökük bir bilgisayarla ekranı da kırık.
Faul var hoca orada faul.
Şimdi yeni bir bilgisayar aldım. Çok rahat yapıyorum işimi. Uzun sürüyor tabii. üç maç bire kadar sürer. Evet.
Ama dokuz, yedi buçuk lirada kaldı bizim bir senede baksana.
Haklısın. Bu arada adın neydi unuttum abi.
He?
Adın neydi unuttum.
Osman.
He, Osman abi. Senden bayağı burada epey. Tam şeyi bırak bak, şu sigarayı bırak. Allah aşkına bırak.
Sigarayı mı?
Sigarayı bırak abi.
Vallahi bırakamıyorum işte.
Yok e, sağlığını etme.
Aferin lan.
Kaleye vuruş. Evet kaleci Metin.
Kaleci çıkarttı lan. Aferin lan. İyi kaleci.
Kaleci Metin. Bravo kaleci Metin evet. Tabii iyi kaleci.
A takım kalecisi mi? Bu.
A takımda da çıkıyor abi.
Allah Allah.
Şimdi köşe vuruşunu T K İ kullanacak. T K İ değil mi arkadaşlar? Rakip T K İ değil mi? Yanlış söylemiyorum. Evet. İlk gol pozisyonunu T K İ yakaladı. Evet orası yine Metin çıktı. Metin çıktı, aldı, uzandı.
Aferin lan kaleci. Bak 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 bak.
Evet.
Vallahi çok güzel. Hadi koçum. Sür. Aferin çok güzel. Tek bak. Ya yapma işte be. Bilmem ne yapmadılar. Ona da sekte vurdu. Gerçi ben gittim aldım, ben ağlıyorum.
Evet biraz serbest vuruş kazandı orada. on numarasıyla T K İ Spor.
Evet. T K İ yaklaşık yirmi beş yirmi altı metreden bir serbest vuruş kullanacak. Ee, konuk ekip on numarasıyla dört kişilik baraj var Pursaklar'da. Maçta henüz gol yok. Kalede Metin dikkatli. Baraja gerekli uyarıları yaptı hakem. Evet, rüzgar, hafif de rüzgar var hala. Rüzgar arkasını alıyor şu an T K İ. O avantajla bakalım pozisyon tehlikeli olabilecek mi? Evet, vuruş kaleye, kaleci çok dikkatli Metin.
Aferin kaleci la. Aferin kaleci.
Sektirmedi bile.
Vallahi helal olsun. Ya bu bıçaklar kalecilerin yüzünden yanıyor zaten hep. Tabi o iyi bak o.
Sizin yaş grubunda yok abi.
He?
Geçen sene diyor herhalde.
Sizin yaş grubunda yok.
He yok.
Var oğlum şey var işte.
Yo, Yiğit Arda var. Yiğit Arda var da o da tek başına sakatlansa Allah korusun.
Ha şey geçer artık.
Allah Allah.
Vuruş kaleci inanılmaz kurtardı. Evet. Süper bir kurtarış. Evet, iki güzel hareket. İki güzel hareket izledik.
Güzel goller falan atıyor mu? Bir de
Kaleci, T K İ'nin kalecisi müthiş başarılıydı bu pozisyonda. Evet.
Ha bunlar diyorum örnek Ha hadi.
Offside var. Offside. Offside.
Güneşli.
Çay yolu. Evet. Kritik bir noktadan serbest vuruş kullanacak. Direkt kaleye doğru out. Farklı şekilde out.
Yapıyorsan aynısını yap.
Evet.
Normalde paylaşıyorsun.
Evet. Evet. Köşe vuruşunu kullanacak T K İ. İki maçta da onlar da galip geldi değil mi? T K İ.
T K'yı yendi, evet.
Evet.
Maçını kazandı.
Bugün şey maçını merak ediyordum. Kavaklıdere ile aynı grupta mısınız?
Yok.
Evet.
Şu an bu grupta Sincan Belediyespor altı, T K İ altı, Yaşamkent altı puan.
Evet. Evet, anladım.
Pursaklar Belediyespor'un üç puanı var.
Evet.
Alın o topu ya. Hocam ha.
Sen de sen de
Evet, rüzgar arkasına alan takım T K İ.
Sağlam oyna, sağlam oyna oğlum. Aferin lan Kadir.
La yapma la.
Ha kaçırma. Oğlum nereye gidiyorsun, kafanı kaldır be Ömer. Vurdurma.
Köşe vuruşu olacak mı bakalım? Evet, köşe vuruşu. Kaç dakika oldu bir baksana Yunus.
Bakayım abi. Geçe başladı.
Sen bir otuz dakika, son on beş dakika ilk yarıda henüz gol yok. Ee, Mahmudiye stadında. Pursaklar Belediyespor U on sekiz takımı sıfır, T K İ sıfır. Köşe vuruşunu kullanacak şimdi T K İ. Evet. Kaleci yine Metin, çok zor şartlarda.
Hocam kaleci faulü görmüyor hocam. Hocam.
Faul şimdi.
Hocam kalecinin de kaleciye faul var ya. Kaleci niye görmüyor?
Kaç puanla?
Bu sene dört yüz elli ile kapattı.
Oo, iyi.
Orada proje okulu ya.
Evet.
Bana gitti oraya dört yüz yirmi. Hocam görüyor.
Evet, kademe iyi orada.
Yahya.
O Şahin topa vuramıyor artık ya. Şahin niye böyle ya? Lan Mami Allah'ına kurban senin Mami ya.
Bravo Hüseyin! Kaçın! Yavaş at az ya.
Hadi be.
Önüne lan niye alıyorsun? Çağatay git git ileri git. İleri git. İleri git.
Yavaş payla.
Hiçbir şey yok hocam. Devam. Devam hocam. Görmüyor hocam. Hayır ya hocam. Bravo hocam.
Şentepe mi?
Yok, kimle yok, ondan değil, Şentepe değil. Aha gol mü?
Kadir,
Kadir, Kadir.
Kadir.
Kadir iyi vuruş gelmedi.
Kadir sakin vur.
Kadir güvensene kendine. Vur lan topa.
Kadir.
Hadi Kadir, hadi Kadir.
Heyecan yap.
Vallahi sen dediğin gibi gol de olmayabilir ha.
Hiç belli olmaz. Maç doksan dakika diyor ya.
He.
Uzatmalarda adam geçen şey maçında
Evet.
bir birdi, bir de baktım üç bir yendi şeyi Beşiktaş'ı. Beşiktaş maçında.
Evet.
üç dakikada iki gol attılar.
Ne var ya? Hocam ya. Hocam ya. Şey Muhammed Çağlar. Şey U on altı lan.
Şu anki şu on altı.
Muhammed.
Muhammed. Öyle havalandırmayacaksın. Öyle havalandırdığın mı top gitmez. Rüzgar var.
Yapmayın orada ya.
Şimdi bir demesi lazım artık. Pozisyon geçti.
Çok iyi ya.
Bravo.
Niye almıyor ya oyun? Tamam, bir pozisyon geçer, ondan sonra alması lazım.
Gel hoca gel bak. Ya hoca bir topçu sana nasıl bağırabilir ya hoca? Hoca bir topçu sana nasıl bağırabilir ya?
Bu mudur ya?
Güzel. Çok güzel.
Vur kaleye!
Hadi be.
Ya niye dolaştın topu ya?
Bulamadım mı lan?
Şöyle yapıyor abla. Gerçekten.
Alo.
Bir daha iste Çağatay, bir daha iste. Neyse dediğin gibi.
Abi ne diyor ya, maçtayım da kusura bakma, beni burada çekmiyor olabilir. Estağfurullah buyur abi. Offside hoca.
Offside hoca.
Ya arkadan geldi ya.
Arkadan geldi.
Arkadan geldi be.
Konuşturuyoruz hocam.
Allah'tan o gelmedi ha. Şahin bir de top al ya. Al ya.
Top rüzgardan bu tarafa gitti. Evet, ilk yarıda uzatma bir dakika verildi.
Hoca bitti, hoca bitti.
İşte o uzatma oynanıyor şu an. sıfır sıfır. Gol atmaya muvaffak olamadı iki takım da.
Çağatay top iste lan.
Taç.
Bravo.
Bravo Hüseyin.
La orada dön kafanı kaldır oğlum ya.
La vur ileri gitsin ya.
Hata geçecek yine hata gidiyor.
Ve ilk yarı şimdi bitecek. Evet, sıfır sıfır bitti. T K İ sıfır.
Bir yarı bitti böyle ya.
Pursaklar Belediyespor. Evet, serbest vuruş. Yine dört numara ve on numara üzerinde.
Tehlike lan kaleye vur tutarsa golle.
Evet, Metin dikkatli. Metin değil mi kalede? Metin. Metin dikkatli.
dört numara vurdu. Oo evet. Top da hafif böyle bir sağa doğru bir döner gibi oldu.
Zaten önemli olan kaleci.
İyi.
Gol atar götürür bu saatten sonra.
Aynen.
Ha, evet.
Çok bireyselleştik yine ya. Çok bireyselleştik. İyi geçti de.
İki takım defansı da oldukça dikkatli. Hata yapmıyorlar kolay kolay. Evet, faul var. Sarı kart. Sarı kart doğru, evet. Tam işte göreceksen sarı kartı bu şekilde göreceksin. Bunlar A takımda falan oynarlar ya.
Abi rahat oynar.
Ee,
Kim?
Bizim takımların zaten dört beş altı kişi A takımda. Öbür takımdan da
Gitti gitti gitti. Gitti. Bravo oğlum be.
Hadi lan.
Ya nasıl bir topla?
Kadir iyi bir top veremedi Kadir.
Oyundan düştü.
Ya çok heyecanlı ya.
Şimdi Kadir şöyle bir baktı, kafayı kaldırdı.
Gir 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 la, yardıma gelin la.
Kaleye doğru vurdu.
Bravo be bu işte.
Kadir dikkatli.
Hadi Hüseyin sen de.
Karşıla ya ya karşıla.
Yapmayın.
İkisi de aynı pozisyona denk geldi bir anda.
Koş koş koş, Seker o, koş.
Seker.
Koş.
Oha hoca!
Aha, kafaya vurdu.
Hoca nasıl be? Hocam nasıl be?
Lan kafasına vurdu ya lan.
Ya sen ne yapıyorsun lan?
Kafasına.
Oğlum orasına ne yapıyorsun?
Bravo Ömer! Ya ya aç ya ya aç. Metin ne yapıyorsun Metin? Bravo Hüseyin! İyi top!
Çok güzel, hadi be.
Geçmedi be.
Bak kanadındasın.
Bravo Şahin! Adam ver lan!
Yapma lan, ne yapıyor lan?
Ömer yapma Ömer yapma Ömer ya. Abi! Sakin Ömer. Ya.
Sakin.
Kim ki hocam bak yine bak yine.
Evet, Yahya e, taç atışını Yahya kullanacak. Pursaklarda sıfır sıfır eşitlik var. İkinci yarıda artık bir on beş yirmi dakika geçti.
Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Korner penaltı tamam.
Açınca gol geliyor aç abi.
Tamam.
Yasin çok gidiyor oğlum baksana.
Çok güzel.
Aferin lan abi.
Hadi lan.
Hoca el var hoca nasıl?
Doldur. Geldi. Hadi lan abi.
Vur la kaç ya. Yapma.
Meto çıksana Meto. Ya Metin çıksam mı çıkmasam mı diye düşünüyorum ben.
Top ne oluyor biliyor musun? Gidiyor duruveriyor. Geçe mi on geçe? on geçe başladı maç.
He on geçe başladı. yirmi beş geçiyor.
Yarım saat var.
Lan benim lazerim orada. Kaleciye lazer Lazerim yok.
Yarım saat var.
Pek değişeceğe de benzemiyor yarım saatte geçse.
Çok güzel. Git Şahin.
Çok güzel hadi lan.
Hadi Şahin. Kovala kovala kovala. Kovala.
Bravo Şahin.
Kovala Hüseyin kovala. Gel gel gel.
Bırakma bas bırakma tam bas bırakma. Bas geçirme.
Tamam izle sakin. Bravo ya. Bravo Ömer. Bravo. Kadir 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 Kadir.
Ver aradan.
Çok iyi top.
Çok güzel.
Ulo. Yapma orada Şahin. Elini niye kaldırdın o ya ya?
Eline değsin.
He ya. Kadir miydi? Kimdi o? Yahya değil mi?
İyi geçti orada. Orta. Evet. Çok kritik bir müdahale kaleciden önce. Korner attı. Oyuncu, Pursaklar oyuncusu. Şimdi köşe vuruşunu T K'yı kullanacak.
Haydi Pursaklar!
Hava iyice, iyice soğudu artık.
Hadi ulan hadi lan hadi.
Batmak üzere. Üçüncü maçımız.
Çok güzel. Abi kalecinin önünde sektir yerde. Evet burada aynı. Bak ne dedim ben sana.
Bravo bravo be.
Bravo abi.
Haydi Hüseyin.
Refleksiyle dışarı attı.
Hadi lan iyi bir ortala.
Hadi bir yok gol
Hadi rüzgar da var hadi. Sahaya gidiyordu Memo.
Dedim ya ben sana çeker diye.
O, o, o korner e, köşe noktası her zaman direkt kaleye topun gitmesini sağlıyor.
Gol o gol. Bu gol gol.
Aşağı düşme.
Gol o gol.
Gol gol.
Haydi gol. Yasin bırak koşsun, Yasin koşsun.
Abi sana zahmet sallama.
Gol gol. Kale, kale, kornerden gol ha. Kornerden gol. Ulan var ya ulan var ya.
Helal olsun hakem.
Yapış Ömer yapış.
Uzun gelecek.
Bu şu an karanlıkta oynuyor abi. İki tane yetmiyor ki.
He.
İki tanesi niye yanmıyor? Nasıl maç on beş yirmi dakika kaldı diye mi? Yakmayalım, tasarruf edelim diye mi?
Ya da arızalı da olabilir abi.
Ee, o da o arızalı da olabilir.
Arızalıysa baksın o şey olur mu akşam?
Nafi ters! Nafi ters!
Dön! Dön! Şahin
Nafi ters! Oyna!
Araya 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 araya!
Bravo be, bravo!
Arkaya arka arka!
Geldi!
Yapmayın onu orada bak.
Hocam o nasıl bir şey ya?
Hocam!
Lan o ne ya? Yatın yatın yatın. Çağlayan yatılmaz, yatırsanıza.
İyi gitti İyi gitti vallahi.
Vurdurma lan! Vurdurmayın lan!
Yemin ediyorum iyi gitti. Bravo.
Ne gol oğlum, hiçbir şey olmaz, korkma ya.
yetmiş üç. yetmiş üç niye?
Bence yeterli ışık.
Ya koştu.
Çok güzel hadi.
Hoca! Hoca! Göster sarıyı! Hocam sarı, hocam bak küfür etme hocam. Küfür ediyorlar! Hocam küfür etme. Kırmızı hocam, kırmızı! Kırmızı hocam.
Aynısını ben yaptım bana kırmızı.
Vallahi billahi.
Hoca bizimkine yedi baş versin. Nasıl olacak?
Aynısını ben yaptım bana.
Adam maç yönetiyor lan. Adam gibi izle maçını. Git kulübene.
Allah. Yani hayırdır anne, ne yapalım?
Hoca ayağı tepiyor bak.
Son yedi sekiz dakika.
Uzun.
Abi senin önün bile bu kadar gol atar, oyun oğlum.
Vurdurma lan! Ulan bunların hocalarına saygısı yok. Ne da bağırıyorlar kendilerine ya.
Hoca da saygısı.
Offside yok, offside yok.
Bravo! Hoca! Hadi Ömer, hadi Metin, Metin.
Bir gol.
Nafi sende, Nafi
Koş, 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 koş.
Ah be. Lan utanmasan kaleden kaleye gol atacaksın.
Vallahi bir önce çeksen.
Şeyde üçüncü saniyede gol oldu ya Polatlı'da abi.
Çek.
Koş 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 koş.
Ya Taha yapma ya.
Gol atan ha! Aman yapma orada. Faul yapma. Faul yapma, çektirme. Çek, vur vur. Vurdurma, faul yapma.
Vur vur vur.
Bravo.
Bravo Ekin be.
Bravo.
Şuna baksana, karanlıkta oynuyorlar ya.
Bas geri bas.
Top gitse bir dört, gitmese bir dört.
Vurdurma. Bravo.
Ah be ya, hadi oğlum.
Aa!
Hadi Hüseyin, hadi Hüseyin, parmak ucu. Bravo Nafi.
Efendim.
Son anlar artık.
Uzatmalar sıfır sıfır. Vurdurma.
Vuruş, out mu?
Top görünmüyor ha.
Evet, out. Az farkla ve çok yaklaştı. Evet, karşılaşmanın en net pozisyonlarından bir tanesi bu.
Top görünmüyor ki yemin ederim ya.